Günaydın, merhaba, ben Mümine. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün ne yapacağız? Önce ondan bahsetmek istiyorum. Çok tatlı bir etkinliğe gideceğim. Sanat terapisi eğitimine gideceğim yine. Beraber gidelim istiyorum. Hem size ortamı da göstermek istiyorum tabii izin verirlerse. Hem de değişik bir deneyim oluyor benim için. Bu deneyimde beraber olalım istiyorum. Ama bunların hepsinden önce bir sınava gideceğim. E, sınava gideceğiz. Ardından da kütüphaneye gideceğiz. Çünkü arada bir iki saatlik bir boşluk var. Ben de bu iki saatte boş durmaktansa ders çalışarak değerlendirmeyi düşünüyorum. Çünkü malum Y K S'ye az bir zaman kaldı. Gerginim, stresliyim. Bu stresimi de azaltabilmek için yapılabilecek en doğru şey ne? Ders çalışmak. <laughs> Gerçekten iki bin yirmi altı yılının bu zamanlarında umarım ki artık şunu söylerim. Çok ders çalıştım Mümin ama emeğinin karşılığını aldın derim. Şimdi birazcık su ısıtıyorum. Ne yapacağız? Önce bir yeşil çay hazırlayacağım kendime. Ardından bir matcha yapacağım. Yeşil çayı termosuma koyacağım. Yanıma götüreceğim. Çünkü çayın tanesi olmuş kırk sekiz elli lira. İstemiyorum bu kadar çok fazla para vermek. İkincisinde ise istemiyorum bu kadar çok para vermek. Yanımda minik böyle bir ım, kahvaltılık hazırlayacağım. Çünkü şu an hiç aç değilim. Bunların hepsinden önce de matcha içeceğim ki bağırsak sistemi birazcık çalışabilsin diye. Bu şekilde. Haydi o zaman başlayalım. Benim için güzel bir gün olmasını umuyorum. Çünkü her sanat terapisinde bazı duygularla yüzleşip neden diye soruyorum. Bu kaşlarım aşırı ince. Yine kamerada kendimi görüyorum ve aynı şeyi sinirleniyorum. Bilmediğin yere niye gidersin? Neyse. Azıcık da şöyle yüzümüzü gözümüzü toparlayalım. O zaman let's go. Makyajımın güzelliğini size göstermek istiyorum. Bu saçı ben ilk defa denedim ve aşırı beğendim ve çok pratik. Pıt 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 iki dakikada yaptım saçımın arkası. Ama Allah'a emanet. <laughs> Makyajım da bu şekilde oldu. Hiçbir şey yapmadım. Sadece bir göz farı, bir kaşları sabitle, iki rimel. Bu arada geçen kullandığım Yves Rocher'e tekrardan şans veriyorum bugün. O gün size yorumlarını yapmadım. Biraz geri durayım. O gün yorumlarını yapmadım size. Çünkü unuttum. Akma e, ilk sürüldüğünde oluyor. Şöyle keza yine oldu. Yine göstereyim. Bakın bu şekilde ilk sürüldüğünde oluyor. Sonrasında ilerleyen saatlere doğru akma olmuyor. Bugün yine tekrardan deneyelim istedim. Çünkü rimelim yok. <laughs> Başka rimelim yok. Tekrar rimel almak istemiyorum. Bu şekilde. Haydi o zaman çıkalım. Ben bir üzerime deri mont alacağım. Başka hiçbir şey almayacağım. Ter de artar bile. Hadi gidelim. Biraz da yoruldum ya. Ay bu saçı aşırı beğendim. Tam bir böyle clean girl oldu ve sizce de beş yaş genç göstermiyor mu? Kendimi severken ben.
Hadi görüşürüz. Bir Pinterest pikniğinden hallice olan bir piknik yapacağım. Bu şekilde göstereyim size. Şimdi ben geldim. Saatlerimiz on ikiyi gösteriyor. on iki buçuk gibi seansa gireceğiz. Ee, şu an bilmiyorum ne kadar görebiliyorsunuz ama tam karşısında duruyor ve güzel bir yer. Ben geçen hafta da zaten buraya gelmiştim. Çok keyif almıştım buradan. Bu hafta yine geldim. Hava bir tık soğuk gibi ama bu bir tık soğukluk beni böyle üşütmüyor. Tam tersi beni mutlu eden bir soğukluk. O zaman bana böyle simitimi göstereceğim. Ben zaten kahvaltılıklar getirmiştim. Böyle bir simit aldım. Simit de yirmi beş lira olmuş. Hadi her gün neye şaşıracağımı şaşırıyorum. Neyse böyle bir minik bir kahvaltı yapacağız. Ardından da seansa gireceğim. Düştüm. Tüm beceriksizliğimle. Görüşürüz.
Bu canım telefonumun kamerası beni her geçen gün daha da çıldırtıyor ama olsun diyorum. Günümü değerlendireceğim. Biliyorsunuz ki her vlogdan sonra bir gün değerlendirmesi yapıyorum. Öncelikle bu İstanbul'un en sıcak günlerinin birinde hem böyle bir kazak, hem üzerine yağmurluk, hem de çizme giydiğim için ki bu yağmur çizmesi olur, kendimi tebrik ediyorum. Ölmedim ama <laughs> piştim. <laughs> Ayrıca ben burada bir şey daha söylemek istiyorum. Bilmiyorum benimle beraber aynı durumda olan insanlar var mı diye. Şimdi biliyorsunuz ki ben bugün A Ö F'nin sınavlarına girdim. Daha doğrusu bu hafta sonu bütün A Ö F'nin sınavlarına girdim. Ee, Anadolu Üniversitesi, Atatürk Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi üçünde de ben öğretim gördüm. Ee, ve her sınava gittiğimde mutlaka çantamı bırakacak bir yer aradım. Ben bunu bir türlü algılayamıyorum. Çantamı bırakmamdaki kasıt telefonum, yani takdir görürsünüz ki içerisinde. Ve telefonlarımı bırakmak için her yere farklı ücretler ödüyorum ben. Mesela bir, bir liseye gidiyorsunuz, liseye yirmi lira veriyorsunuz. Bir yeni başka bir liseye gidiyorsunuz, oraya otuz lira veriyorsunuz. Başka bir yere gidiyorsunuz, kırk lira veriyorsunuz. Rica ediyorum buradan yetkili arkadaşlara, yetkili insanlara e, yani bunun bir denetim altına alınmasını istiyorum. Çünkü neden? Her üniversite sınavı da dahil olmak üzere çantanın, telefonun, daha doğrusu telefon, elektronik cihazların konulmadığı sınavlarda hep bir emanetçi aranıyor ki bazen bulunamıyor dahi. Çünkü ben yıllardır A Ö F'nin sınavlarına gidiyorum. A Ö F diye adlandırdığıma bakmayın, açık öğretimin birçok sınavına gidiyorum. Ve ne yazık ki ve ne yazık ki bırakacak yer bulamıyorsunuz. Bulduğunuz yerlerdeki kişiler de size bu tarz fiyatlar çekiyor. Ya çok garip değil mi sizce de? Bir yer otuz lira çekerken bir yer yirmi lira çekiyor. Düşünün ki on kişi gelse O, o üç yüz lira edebiliyor veya işte iki yüz lira artık neyse, ben şey demiyorum vay niye bu parayı kazanıyorlar mantığında değilim. Sadece bana mantıksız gelen bir durum bu. Adam bir gün dükkanını açıyor, bir gün işte artık neyin açacaksa o gün açıyor. Emanete kişiler bir şey bırakmak zorunda bırakılıyor. Çünkü telefon, işte akıllı cihaz, o bu şu alınmadığı için anahtar dahi alınmıyor bu arada. Bunu da ifade etmek istiyorum. E şimdi soruyorum size. Manla ne? Yani neyse. Gıcık olmadan bugünü de çok şükür bitirdik. Sanat terapisiyle alakalı herhangi bir çekim yapmadım. Onu da söylemek istiyorum size. Çünkü e, o an bunu yapma isteğim yoktu. Kameranın karşısına geçip hiçbir şey olmamış gibi <laughs> diye çizim yapamadım. Benim gibi birazcık zor bir hafta sonuydu benim için bu hafta. Haftaydı daha doğrusu. Hafta sonunun bir zorluydu. Gayet iyi, eğlenceliydi. Bu şekilde şimdi ne yapacağız? Hiçbir şey yapmayı yine planlamıyorum. Yemek yiyeceğim ve boş boş dizi veya film izleyeceğim. Bu arada köpek gibi yetiştirilmiş çocuğa başladım. İlk hikaye beni biraz etkiledi. Anlaşılıyordu. Çünkü metroda okuyordum. İnsanların bu kadar kötü olabileceği beni her geçen gün daha da daha da daha da korkutuyor. Aslında bugün bu konu hakkında da konuştuk. Biraz bununla da ilgili biraz sohbet etmem gerekiyor galiba. E, konu bir şekilde bizim oluşturduğumuz kimlikle insanların bizden beklen, beklentilerinin oluşturduğu bir kimliğe geldi. Bizim, şahsen benim oluşturduğum kimlikte, oluşturmaya çabaladığım kimlik daha insancıl, daha dışa dönük. Evet, içe dönük yanlarım da var. Çok, e, hep söylüyorum, çok insan sevmiyorum ben ama e, az, çok insan sevmediğim zamanlarımdan da ziyade nitelikli veya nitelikten kastım da bu işte mesleki olarak bir yere gelmiş bu tarz bir nitelikten ben bahsetmiyorum. İnsan özelliklerini geliştirmiş insanlardan bahsediyorum. Merhamet, sevgi, saygı gibi kendisini geliştirmiş bu, bu duyguları ve bu durumları iyi algılayabilen insanları seçiyorum. E, onu bile yanlış yapıyorum bazen. E, otuz altı yaşındayım. Çok insan seçme anlamında çok fazla yanlışım olabiliyor. Bunları söylemek istedim. Bilmiyorum, şu an bunlar geldi içimden. Bir de e, bu sanat terapisinde her bu terapide mesela biz bol bol yazı yazdım ben. Çizimden ziyade. Hatta o yazıları size okumak istiyorum ama biraz özeller. <laughs> Ama hatırladığım şu, ayrıştırmamam. Ya bekleyin bir saniye, hatta getirdim. Orada özel bir iki yer var. Haricinde onları okumak istiyorum. Geldim, ön yüzünü göstermek istemiyorum çünkü bizim gibi biraz özel şeyler yazabiliyor. Ya özelden de kastım benim şahsi hayatımla alakalı olan şeyler. Ancak biz bugün e, yetersizlik hissiyle ilgili konuştuk ve farkındalıklarımızın aslında bizi ayrıcalıklı hale getirdiğimizi, bunun üzerine sohbet ettik. Böyle kağıt önümde olunca daha ne konuştuğumuzu daha net hatırlıyorum. Ve e, şu laf benim çok hoşuma gitti. Olaylar yoktur, anlamları vardır. Şimdi mesela bir olaya biz çok farklı anlamlar yükleyebiliyoruz. Bazen e, bir olay oluyor Mesela orada bir hanımefendi eşinden ayrıldığını söyledi ve e, bu burnum kaşınıyor. Bu durum üzerine e, konuşmaya başladı hanımefendiyle psikolog bey. E, neden böyle oldu, niçin böyle oldudan ziyade buna siz ne anlamlar yüklediniz? İki insan anlaşamadı, boşandı. Sonuçta en nihayetinde iki sevgili anlaşamayınca da ayrılabiliyor. Bunu bu şekilde mi değerlendirdiniz? Yoksa el alem ne der? İşte daha otuz iki yaşında dul kaldı, otuzlu yaşlarının başında dul kaldı gibi mi değerlendirir diye düşündü. E, hocamız da bunun üzerine aynen az önce okuduğum cümleyi söyledi. Olaylar yoktur, anlamlar vardır. Bu laf benim çok hoşuma gitti. Sonra bir çalışma yaptık. E, gözlerimizi kapadık. Hocamız bizi burada bir yönlendirmeye gitti. E, orada zaaflarımız, bize kötü hissettiren düşünceleri nasıl adlandırdığımızı, nasıl şekillendirdiğimizi söyledi. Ben en çok korktuğum şey, hep söylüyorum, hep de söyleyeceğim, tekrar kilo almak. Oradaki şişman Mümine'ye gözümü kapattığımda hocamızın yönlendirmeleriyle beraber işte biri mesela bir pan, şey, ne bunun da pankart değil, böyle hani geçiyor ya zıt zıt, ha. Ondan dedi geçti gitti o kötü düşünceler, kötü duygular, kötü hisler, kötü cümleler, kötü düşünceler. Artık düşüncenin iyisi kötüsü olmuyormuş da bunu da öğrenmiş oldum. Sadece bu düşünceye ben ne anlam katıyorum oluyormuş. Bunu söyledikten sonra benim önüme, gözümün önüne eski dediğim gibi, ben gerçekten o Mümine'den çok memnundum ama o kilolu Mümine geldi. Ve ben <laughs> hatta güldüm orada. Böyle sarıldım ona. Tamam aşkım artık yeter git dedim <laughs> böyle. Ve kovdum onu. <laughs> İşte burada kötü düşünceleri, kötü duyguları nasıl yönlendirdiğimizle alakalı olduğunu söyledi. Mesela ben orada güldüm. Ama başka arkadaşlar başka şekilde yönlendirmiş o kötü düşüncelerini. Mesela e, şey soruldu. O an aklımızdan geçen kötü, yani kötü düşünce diyeceğim. Başka şu an ismi aklım, yani başka bir sıfat koyamıyorum o düşüncelere. Kötü bir düşünce geldiğimizde ne yaparız? Hemen papapat, yani ne yaparız? Ben bunu yaptım diye suçlu muyum? Yoksa bu eyleme geçti diye mi suçlu oluruz? Bu aradaki ince nüansı çok iyi bilmemiz gerekiyor. Ben hatta bu konuyla alakalı bir savım var. Tabii ki benim de içimden bazen iyi düşünceler geçmiyor. Haksızlığa uğradığımı düşündüğüm zaman, bana iyi gelmediğini gördüğüm bazı insanlarla ortamda, aynı ortamda bulunduğum zaman veya bunların hepsini geçin bir haber izlediğimde. Hatta ben bunun üzerinde şunu söyledim. Ee, bir çocuk tecavüzcüsünü o an öldürebilirim. Yani gerçekten bunu fiili olarak yapamam. Bakın. <laughs> Çünkü çok korkarım insanlara zarar vermekten. Ama şimdi belki de kitap okuyorum diye şu an bu durumdayım. Ee, bu kötü köpek gibi yetiştirilmiş çocuktaki ilk hikaye beni biraz etkiledi, doğrusunu söylemek gerekirse. O hikayede istismara uğrayan bir çocuk ve bunu Çok yakın tarafından yapılıyor. Mesela o çok, öyle bir adam benim yanıma gelse, bakın ki kemeriyle başladım. Öyle bir adam benim yanıma gelse ve bana dese ki ben böyle böyle bir şey yaptım ve e, senin verdiğin ceza ile ben cezalandırılacağım. Kaç hiç düşünmeden öldürün diyebilirim. Ama oturup da aklı selim bir şekilde düşünsem e, ve desem ki evet hmm, bu yaptığı çok büyük bir hata, çok büyük bir günah, hiçbir evrende, evrenin hiçbir yerinde affı yok. Ama cezası ölüm mü diye işte bunu bir sorgularım. İşte bu ince nüansı bize hocamız söyledi. <coughs> Bunu da bize Mutluluk Tuzağı adı altında bir kitabın inceledik biz. Bu kitabın üzerinden bir söyleşi, bir, bir diyalog geçti ve ben gerçekten çok keyif aldım bu bibliyografi e, çalışmasından, öyle söyleyeyim. Çok güzel geçti benim için. Diğer çalışmalara da mutlaka katılacağım. Hatta Allah'ım bugün o aklıma geldi. Benim etrafımda yani, çünkü bana çok uzak Rami. Ben evet giderken bir arabayla gidiyorum, sonra şey biniyorum, ne diyor onun adı, tramvaya biniyorum. Ancak dönüş yolum biraz uzuyor yani. Bir de e, her Rami kütüphanesine gittim ve sadece bu etkinliklere, bu etkinliğe ve başka etkinliklere katılmıyorum. Mutlaka ders çalışıyorum. Bu bilinçle, bu niyetle gidiyorum. E, yanımda dünyanın kitabını taşıyorum. Böyle sırtımda bir yükle. Bu birazcık yorucu olabiliyor. Ama ben aldığım hiçbir eğitimden, orada tanıştığım hiçbir insandan pişman değilim. Yani bugün bana deseniz ki Mümine git yine işte şimdi kalkar giderim. O kadar keyif alıyorum oradan. Şimdi gider miyim? Yok, şu an gidemem, daha yeni geldim. <laughs> Yalan söylemeyeceğim. Burada e, hocamız önümüzdeki haftada biz, e, önümüzdeki haftada, önümüzdeki ay, ayda bir kere bu eğitimler olacakmış. Kitaplar üzerine yorum yapıyoruz ve ben o kadar mutlu oluyorum ki anlatamam size. Çünkü bazı bakış açıları çok farklı olabiliyor. Çünkü bazı eğitimlerden ben kendini geliştirmeye çok açık bir insanım. Ee, benim, benden büyük insanların sözünü dinlemeyi de çok severim. Ama bende de azıcık kibir var. Şimdi inkar etmemem gerekiyor galiba. Ee, ancak bu tarz ortamlarda kibriniz olamıyor. Çünkü herkes sizden daha bilgili ve herkes sizden daha bilgili kelimesi yanlış bir kelime oldu. Sizden daha bilgili insanları görüyorsunuz. Evet, doğru kelime bu oldu. Bir kere bir moderatör sizi yönlendiriyor ve şunu diyorum. Ha, evet, bu kişi moderatör olduğuna göre demek ki sen kibrini bir kenara bırak Mümine. Bu birazcık da galiba e, çalıştığım ortamla alakalı. Bunu üzülerek söylüyorum ki orada biraz kendimi akıllı görüyorum. Üzülerek söylediğim şey kibrimden ötürü üzülerek söylüyorum. Yoksa akıllıyım yani. Kimse kusura bakmasın. <laughs> Hiç kimsenin de kusura bakmasın. Akıllıyım yani. Oradaki birçok insana göre hem de zeka yaşım yüz. <laughs> Ay kendimi överken ben. Neyse. Şimdi burada bir de şuna odaklandık. Hocamız bize e, kaygılarımızdan bahsetti. Biliyorsunuz ki ne yazık ki ve ne yazık ki bana bir e, kaygı bozukluğuyla, kaygı bozukluğu demem aslında yanlış olur ama kaygılarımı yönetememle alakalı bir ilaca başladım. Başlamadım, yarın başlayacağım. Hocamız dedi ki bu konu üzerine birazcık konuştuk işte. E, bu söz çok hoşuma gitti. Hadi ben onu yazdım. Yayını kesilmeyen radyo. Hep diyor yayını kesilmeyen bir radyo var. Konuşan, bununla ilgili bize bilgileri veren veya bizim hiç susturamadığımız bir radyomuz. Mesela bu ilacın amacı ne? Bu radyoyu susturmak, değil mi? Veya hayatımızdaki işte terapilerin, ıvırın zıvırın, işte o hızlı hızlı düşünmelerin, bir an önce bazı şeyleri, anlık mutlulukların ki bunun içerisinde yemek girebilir, madde kullanımı girebilir vesaire vesaire arttırabiliriz. Bunları susturmak gibi gayemizin olmaması gerektiğini, bu kitap bize bunu öğretiyormuş. Mutluluk, Mutluluk Tuzağı kitabı. Yani sürekli, hatta ben bu kitabı da okuyacağım. Bu da alınacaklar listeme tikini koyduk. Ee, sürekli bir o sesi susturmaktan ziyade o sesle beraber hayata yol almanın bizim için daha hayırlı olacağını, daha faydalı olacağını. Çünkü o sesi susturamıyoruz. Başka bir olayda başka bir şekilde ses cereyan ediyor kendisini. Diyelim ki ben bu olay üzerinde sustum ama başka olaylar üzerinde sürekli o ses konuşuyor. O yüzden o sesi nasıl susturabiliriz? Hayır, susturamıyormuşuz. O sesle beraber yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Bu e, yayını kesilmeyen radyo beni çok etkiledi bu cümle. Bunu da belirtmek istedim. Başka sıkışmışlık hissinden bahsetti, bahsetmişti hocamız zaten ve en sonunda bize değerlerimizin neler olması gerektiğinden bahsetti. Aile, iş, maneviyat, kişisel gelişim, sağlık ve beden, arkadaşlık, evlilik. Bu değerler sırasını tabii ki kendimize göre yerleştirebileceğimize uzun uzun bahsetti. Yaklaşık iki saatlik çok keyif aldığım, çok dolu dolu olan bir programdı benim için. Oldukça da dediğim gibi bir sonraki, ne yazık ki ben bu biz Mutluluk Tuzağı adlı kitaptan ilerledik. Ve ben ne yazık ki bu kitabı okumamıştım. Çünkü e, kitabı okumamız gerektiğini bilmiyordum. Ve m, kütüphaneden e, randevu alırken de bu kitap üzerine konuşacağımızı da bilmiyordum. Tamamen e, bibliografi üzerine bir yorum yapacağımızı biliyordum. Bu da beni biraz üzdü işin doğrusunu söylemek gerekirse. Evet, konulara hakimiz. Eğer psikolojiyle ilgileniyorsanız mutlaka bu konulara zaten hakimsinizdir. Ee, ancak ben daha dolu dolu gitmek isterdim. Özellikle hocaya sordum, hocam hangi kitapları okuyacağız diye, okuyalım diye. İlk kitabımız olabilecekler olan kitaplar arasında Anahtar Refik Halit Karay'ın ki okunacaklar ve dinlenecekler listemde kendisini ekledim. Diğeri Dağınık Zihinler Çalınan Dikkat diye iki tane daha farklı kitap varmış. İkisinden birini yapacakmışım. En azından okuyamasam bile sesli kitap olarak dinlerim.
Ve birazcık bilgiyle gitmek istiyorum. Çünkü dediğim gibi bu konu evet hakim olduğum bir konu. Biliyorsunuz psikoloji okumak istiyorum. Evden duy beni, canım çıkıyor. <laughs> Hele yani Matiki var ya, ay onunla ilgili konuşmak istiyorum. Dur önce şu konuyu bitireyim. Birazcık bu konuyla ilgili bilgim vardı. Ama mesela anahtar hikayesiyle ilgili hiçbir bilgim yok. Çalınan dağınık zihinler, çalınan dikkat, bu konuda da ilgili hiçbir bilgim yok. Ben bu konularda bilgilerim olsun istiyorum ki tabii sohbete daha güzel katılabileyim. Hem onların bakış açılarını görebileyim, kendi bakış açılarımı. Çünkü ben sabit bir fikir, sabit fikirli insanlardan değilim. Olmak da istemiyorum. Şimdi gelelim Y K S'ye. Bu konuda çok dertliyim. Neden? Biliyorsunuz ki sınava ben altmış üç gün, yani altmışlı günler kaldı yani. Geçen saydım. Şimdi son hemen hemen son iki aya girdik ve son iki ayda bolca deneme çözülmesi gerekiyor. Ben de aynısını düşünüyorum. Ben de bunu biliyorum. Ancak sanki konularım yetişmiyor. Yetiştiremiyorum. Hele edebiyat, aman yarabbim bakın ay anlatamam size. Hele Matiki'yi daha hiç başlamadım. Matiki'yi nasıl yapacağım hiç bilmiyorum. Çünkü Matiki ile alakalı çok büyük korkularım ve önyargılarım var. Tek temennim Mat birden destekli gitmek. Ama Mat ikiden de iki üç konuyu en azından öğrenmek istiyorum, bilmek istiyorum. Daha basit, daha basic konuları. Ya gerçekten çok yardıma ihtiyacım var. Ne yapacağımı şaşırdım. Yani yoruldum da ders çalışmaktan, işin doğrusunu söylemek gerekirse. Aslında son aylarda daha çok atak atmak gerekiyor. Bunun da farkındayım. Ama yoruldum. Her sabah o Türkçe sorularını çöz, sürekli bir ders dinleme durumu. Yani yoruldum. Gerçekten çok yoruldum. İşin doğrusunu söylemek gerekirse. Oturup bomboş kitap okumak istiyorum. Ya kitap artık... Ya da merak ettim kitapları bu arada. Yanlış anlaşılmak istemiyorum. Ama önümde artık A Y T Edebiyat, A Y T, Türkçe sorularını da görmek istemiyorum. Ama şunu düşünüyorum. Bunu şimdi yaparsam yapacağım. Önümüzdeki yıl gerçekten yapacak cesaretim yok. Bu yıl bu sınavı kazanmayı çok ama çok istiyorum ama çok yoruldum. Ekstra biliyorsunuz okulla alakalı işte formasyona gidiyorum Yalova'ya. E, kendi alan derslerim var. Sosyolojiyle alakalı. Bu şekilde. Şikayet gibi söylemek istemiyorum. Çok keyif alıyorum da. Biraz yoruldum. Özellikle bu son aylarda, son zamanlarda, aylarda değil son zamanlarda epey bir yorulduğumu hissediyorum. Bu şekilde. Y K S'yi de şikayet ettiğime göre <laughs> çok şükür diyerekten. Aa, bu arada ben bu tişört dikkatinizi çekti mi? Benim yıl doğum, doğum yılım. bin dokuz yüz seksen dokuz doğumluyum ben. Bu kız kardeşimin de sağ olsun bana hediye etti. Bunu özellikle de bugün denk geldi giydim. Özellikle giymedim yani denk geldi giydim. Bütün günde kendimi çok iyi hissettim. Ancak botları, daha artık benim için bot mevsimi bitmiştir. Ben hava durumuna aldandım. Yağmurlu gösteriyordu. Meğersem önüm gelecek haftaki pazar gününe bakmışım.
Bu da benim <laughs> nazar boncuğum olsun. <laughs> Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Bu tarz videoları seviyorsanız ki lütfen sevin. Ben çok seviyorum çekmeyi de. Azıcık unutabiliyorum arada bir ama olsun diyorum. Kendinize tekrar çok dikkat edin. Hoşça kalın, mutlu kalın. Takip etmeyi unutmayın. Kocaman öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.